Bu dersimizin konusu eksi arkadaşlar 9 çıkarma. 9'un arkadaşı 1. 9 çıkarmak için 1 ekle 10 çıkar yapıyoruz. Abaküs değerimiz 86. 9 çıkarmamız isteniyor. 9 çıkarmak için 1 ekledik ve 10 çıkarıyoruz. Abaküs değerimiz 77 oluyor ve altına 77 yazıyoruz. Abaküs değerimiz burada 38. 9 çıkarmak için 9'un arkadaşı 1'di. 1 ekliyoruz. 10 çıkarıyoruz. Abaküs değerimiz 29 oluyor ve 29'u aşağıya yazıyoruz. Abaküs değerimiz 27. 9 çıkarmamız isteniyor. 9'u çıkarmak için 1 ekliyoruz. 10 çıkarıyoruz. Abaküs değerimiz 18 oluyor ve 18'i aşağıya yazıyoruz. Abaküs değerimiz burada 47. 9 çıkarmak için 9'un arkadaşı 1'di. 1 ekledik. 10 çıkarıyoruz. Abaküs değerimiz 38 oldu. 38'i altına yazıyoruz. Burada bu abaküs değerimiz 92. 9 çıkarmak için 1 ekle 10 çıkar yapıyoruz. Abaküs değerimiz 83 oldu ve 83'ü aşağıya yazıyoruz.